Bir yorgunluk çöker üzerime, yüreğimde bir ağırlık. Hayatın dalgaları beni sürükler, kayboldum bu yalnızlık. Gözlerimde umutsuz bir bakış, yüzümde bir gülücük yok. Yalnızlığın karanlığında kaybolmuşum adım adım, sokak sokak. Gece sessizce yaklaşır, yıldızlar bile kaçar gökyüzünden. Gözlerimdeki ışık söner, umutlarım soldu birer birer. Geçmişin acıları sarmış etrafımı, sıkı sıkıya sarılır. Karanlık sokaklarda kaybolmuş bir ruh gibi, içimde hüzünler kararır. Bir zamanlar hayalini kurduğumuz o masum günler şimdi sadece anılarda, solmuş resimlerde gizli kederler. Yalnızlıkla baş başa, kelimelerim kederle dans eder. Rapimdeki her bir söz içimdeki hüznü dışa vurur, kalbimdeki kederler. Ama yine de hayatta bir umut var, bir ışık parlıyor karanlıkta. Belki yarınlar daha aydınlık, belki kederlerimizi unuturuz bir gün. Rapimdeki her satır bir umut kırıntısı, bir nefes gibidir. Belki de bu hüzünlü şarkı yaralarımızı sarar, yüreklere birazcık neşe verir. Gece sessizce yaklaşır, yıldızlar bile kaçar gökyüzünden. Gözlerimdeki ışık söner, umutlarım soldu birer birer. Geçmişin acıları sarmış etrafımı, sıkı sıkıya sarılır. Karanlık sokaklarda kaybolmuş bir ruh gibi, içimde hüzünler kararır. Bir zamanlar hayalini kurduğumuz o masum günler şimdi sadece anılarda, solmuş resimlerde gizli kederler. Geçmişin acıları sarmış etrafımı, sıkı sıkıya sarılır. Karanlık sazak kaybolmuş bir ruh gibi, içimde hüzünler kararır. Bir zamanlar hayalini kurduğumuz o masum günler şimdi sadece anılarda, solmuş resimlerde gizli kederler. Yalnızlıkla baş başa, kelimelerim kederle dans eder. Rapimdeki her bir söz içimdeki hüznü dışa vurur, kalbimdeki kederler. Ama yine de hayatta bir umut var, bir ışık parlıyor karanlıkta. Belki yarınlar daha aydınlık, belki kederlerimizi unuturuz bir gün. Rapimdeki her satır bir umut kırıntısı, bir nefes gibidir. Belki de bu hüzünlü şarkı yaralarımızı sarar, yüreklere birazcık neşe verir.